Merhaba, bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Pet Simulator'ın ikinci bölümüne karşınızdayım. Hemen bunu bu açtım. Bak direkt hıp hızlıca, hiç durmak yok. Bundan sonra böyle hep hızlı hızlı olacaksın ki videonun içeriği, konsepti yavaşlamasın. <laughs> Eğer hoşunuza giderse videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Artık tabi petler gelişti. Petler böyle alev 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 paranın içine diyorum ulan, devam kay devam. Banısı. Ben yine mikrofon açmışım. <laughs> Geçenki videonu izleyenler bilir. <laughs> O mikrofon hiç sorun çıkarmadı bize. Acaba kaç dakikadan beri açıktı hiç bilmiyorum. Aslında bildiğiniz resmen oyun. Yani petler O P. <laughs> Petler O P yani adı üstüne. Son beş dakikası var. Ay, kasanın içinden çıktım. Bas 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 bas. beş, üç, iki, bir, sıfır. Anam, yedi yüz yetmiş üç K. Bak direkt yüz seksen K. Acaba bir hot şey bu kaykay ne kadar? Hiç bilmiyorum. Bak bonuslar sol altta gözüküyor. Bu bonuslar videonun bitimini yaklaşınca anlarsınız. <laughs> Ve de genelde videolar on dakika. Kısa. Bizde öyle. Aa, uçan kaykayı veriyormuş. Bir tane daha almam lazım o zaman. Oralar tamam. bir milyon coin bir bar diyor. O ne demek lan? Ha. Evet, bir tık sıkıntılı. Oo. Bu kaykay bir tık O P. Gereksiz O P. Değil yani, fena değil. Oo, şu elli K'lık seti. Gençler saldırın. Durmak yok. Hizmetin en üst kalitesini verene bir ödül, bir ödül sandığı, bir çikolata. Devam.
Bir tane daha inek aldık. Tahmini iki, iki taneden sonra gelir. Farklı bir şey gelecek. İki tane sonra. İyi izleyin şimdi. Bir oldu. Dedim. <laughs> Evet, çok güzel, devam. Böyle bir önce boşaltalım. yüz altmış dört, yüz on dört, yüz kırk dört pardon. yüz kırk dört, yüz kırk dört, yüz kırk dört, yüz on altı. Güzel. Bunlara varız zaten, devam. yüz more equip yapabiliyor muyum? yedi yüz. Oo, çok elmas istiyorum. Hemen chest'imizi açalım. Elmas chest yok mu burada? Sağlık olsun, buluruz. Buluruz bir şekilde. Buluruz, buluruz, buluruz. Bulamayacağımız bir şey değil. Elmas chest istiyorum. Apple Boost nasıl bitti? Satın aldım. Yeni yer. Yeni bir ek açmışız. Ne dediniz o işe? <laughs> Gider miyiz? Yeni Ege bakmaya gider miyiz? Enchants bölüm var. Enchants bölümüne bakarım. Yumurtaları değiştirmek lazım. Bu yumurtalarla gidemiyoruz. iki K yani iki buçuk milyon bir nevi. Okey. Şöyle bir ba- deneyelim. Mesela bu item bence kuvvetli bir itemdir. Boş bir item olacağını düşünmüyorum. Increase the number of diamonds you earn from backables. Oyuncu ve hayvansını yüzde yirmi beş arttırır. Ee, increase your power. Güzel. Büyük kasa geldi, büyük kasa geldi. Çabuk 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 çabuk. Bonusların gücü adına. Durmak yok. Büyük o büyük kasanın da büyük kasası geldi. Çabuk gençler, çabuk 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 çabuk. Bu kasayı açmadan gitmek yok inekler adına. Evet. Oo. İyi iyi elmas veriyor ha. Alan yok. Çok iyi verdi.
Düşündüm de açarım. Oyunun verdiği bonuslar çok apayrı bir güç. Hani dört dakika boyunca burada kaldım mı var ya, ben iki buçuk geç iki buçuk geç bir üç dört milyon yaparım. Takılacağım ben, bunu takılacağım ya. Daha, bence diğer taraf daha fa- Oo. Gençler açtınız bunu ve gittik önümüze baktık. Hadi. Açtınız. Break yüz yirmi beş breakables in the best arena. En iyi arenada yüz yirmi beş tane kır diyor. Collect üç enchants topla diyor. Break beş diamond breakables. Okey. Hallederiz. Bonuslar sağlam. Oyunun bonusu çok sağlam. Şimdi bir yumurta açtım mı var ya böyle fiu uçarım. Bakalım ne verecek, merak ettim. Bir baktık belki üç milyon dört milyon direkt direkt. Belki altı. Hiç belli olmaz. Belki direkt elmas. Yüksek miktar elmas verdim ben, yumurtaları arttırdım. Bu oyun aslında bir nevi basitleştirmiş. Gene mikrofon açık bu adam. Hmm, üç milyon. Fena mı değil. Bence güzel. Hadi gidelim. Tekrar anlatmama gerek yok. Hepsini tek tek açacağız. Hepsinden bir tane açayım. Yani en azından olayın sistemini çözün bendeki. Ben böyle bir uç uç giderim. doksan dokuz, doksan, doksan dokuz tane yumurta alabiliyormuşuz ya. Vay be. İyiymiş. Ben geri geldim. Belli beş saniye daha takılayım şurada. Burayı sevdim biliyorsunuz mu?
Ben next arena'ya geçmeden ben tamam yeter kadar ya. Birazcık next arena'yı kasayım. on evcil hayvan, aynı evcil hayvandan on tanesi bir tane gold çekiyormuşuz. Tamam. Ne geri döndüğümde bakarım. Birazcık altın kasayım da buradan. Minefield complete for the world diyor ki. Hemen yeni sandığımızı açalım. Hemen şu bir yüzde sıfır elli yedi. Evet. Bunu açacağım. O ejderha verdi. Nadir olanı verdi, şaşırdım. O ikinciyi verdi. Tamam. Güzel. Koşa koşa gidiyorum. Koşa koşa gidiyorum. Tamam. Artık gücümüz de yüksek olduğuna göre. Yeni itemimize bakalım. Bu nadir bir şey. Ne okumayacağımdır. Hala okuyorum. Enkesini going to yüzde kırk. yüzde kırk daha fazla kazanırsın diyor. Ben rank ikiyim daha. Ay elmas verdi. Yeni bir item.
Şuraya gideceğim bir de. Onu da yapalım. Önce on beş milyon sonra gidelim. Ay bir nokta on milyon güç. Bas sana bas. Anca açarız. Bunu açayım, ondan sonra Minefield'a gidiyorum. Minefield'a sonra yeni bir arazi açıyorum. Yeni araziyle de videomuzu bitiriyoruz. Finish'im. Simple. on altı on sekiz dakikada video bitmiş olur diye düşünüyorum. O pet kimin lan? O, o da bir pet satılışı var galiba. Watch your step. O şuradan gidecektik. Tamam, gidiyoruz bakalım. Şansım denedim dedim yeğenim. Çünkü birden fazla yol var galiba. Dümdüz gideyim bakayım. Sağ bence. Çünkü çok soldan gitmek saçma olur bence. Bakalım. Bence bunlar çok boş şeyler ama. Boş şeylerle uğraşmayı sevdiğim söylenebilir. Böyle doğaçlama gidiyorum. Mantığım hangisi uyarsa. Lan sola gelmişim, salsana. Watch your step diyor. Bence sonunda sadece bir tanesi var ha bunların. <laughs> Olabilir. I'm coming, I'm coming for the finish. Evet. Merci. Arigato.
Ha, olası yağmalar gösteriyormuş. otuz beş milyon istiyor ki diğer tarafa geçebilelim diye. Okey, öncelikle şunu alıyorum. Bunu da takıyorum. Hatta bunu takmayı neyse. Şöyle bir her şeyi çıkart. Güzel. Neyse, keşke yemeseydim. Her neyse. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek ve yorumlar kısmında dile getirebilirsiniz. Kanalıma abone olarak da abone olursanız bana destek olabilirsiniz. Etkileşim önemli. YouTube'un etkileşimi biliyorsunuz bir tık sıkıntılı. O yüzden her türlü etkileşime kabulüm. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.